Dondurma ve külah mı? Ah, hiç adil değil. Üzgünüm Amina. Michael bugün en iyi şeyleri aldı. <laughs> Harika. Çok lezzetli. Yeşil elma. Zavallı Amina. Pekala, ne yapabiliriz? Görünmezliği sağlayan sihirli battaniye başla. Kızımız nereye gitti? Ha. Ha? Aha! Her nasılsa buraya geleceğini biliyordum. Dondurmaların hiç şansı yok. Daha fazla, daha fazla, daha da. Çok lezzetli. Şimdi koltuğuna geri dön. Bakalım Bay Zengin nasıl tepki verecek. Ve bu arada Amina, sen de tadını çıkar. Ah evet. Harika. Dondurma küpleri. Bunu nasıl yaptın? Şimdi gerçek işe dönelim. Dondurmaları yemek. Ve şu tatlı makyajını kontrol et. Bunu nasıl yaptın böyle? Tamam Bayan Unicorn. Ah, hepsi bitti ahbap. İşim bitti. Polis! Evet efendim. O kadını tutuklayın. O çok iyi bir dondurma hırsızı.
Hey!
Ha? Hayır memur bey. Amina'nın ne kadar da sevimli göründüğüne bir bakın. Aman tanrım. Buradaki adam seni rahatsız mı ediyor sevimli prenses? Onu götürmeliyim. Ha. Dondurma lütfen leydim. Vay, çok tatlılar. Buz gibi kola mı? Evet. Muhteşem. Amina'nın bir kutu almasına şaşırdım. Michael, oğlumuz kolaları yığmış. Ah, hepsi bitti. Arkadaşın aldırmayacağından eminim. Veya belki de o... Olamaz, ne kadar da kaba. Michael. Ödeşme zamanı. Ah hayır, kamera ekibi. Geriye iki dev adım atın. Tam bir yapışkan yapışkan kola savaşı. Muhtemelen bir yemek savaşından daha kötü. Aman tanrım. Çocuklar. Aman tanrım. Kaçın. Mina'nın daha iyi bir planı var. Kola canavarını zayıflığıyla yenelim. Şeker püskürtmesi. Aa, hayır. Yardım edin. Aa! Ha, güzel işte. Aman tanrım, gofret eğlencesi. Ve bu sefer Kate bayağı bir şanslı görünüyor. Stacy her zamanki gibi şanssız. Çok küçük. Ama olsun, gofret gofrettir. Aldığın şeyin tadını çıkarsan iyi olur. Ben de bir ısırık istiyorum. Arkadaşlarımızın gofretleri konusunda ne yapacaklarını görelim.
Deni Kate'i çok kıskanıyor. Aa, anladım. Aşağıdan gofret çekiyor. Devriliyor. Ah Deni, seni kötü çocuk. O gofret kulesini özleyeceğiz. Görüntüsü bile güzeldi. İyi gülmene sevindim dostum. Kate, biraz ışıltı serpmenin zamanı geldi. Wow! Çok göz alıcı. Çok güzel. Her an ağlayabilirim. Şimdi ne var Deni? Harika Kate. Ağlayan gözlerim için bir manzara. Deni'nin böyle bir gofreti olduğunu hiç sanmıyorum. Dene bakalım. Bütün hepsi senin. Ah evet, merak ediyorsanız fiyatı da bayağı pahalı. Harika. Kapakları açma zamanı. Aman tanrım, bu muazzam bir görüntü. Çok fazla çikolata var ve krem. Siz de benim düşündüğüm şeyi mi düşünüyorsunuz? Evet, bu doğru. Güçleri birleştirip muhteşem bir çikolatalı kek yapma zamanı. Kulağa çok hoş geliyor. Daha fazla kek ve daha fazla çikolata. Adeta bir rüya gibi. Ve şimdi zirve noktası. Bunu kesinlikle yapmalısınız. Vay canına. Bizi şaşırttınız kızlar. Artık kendinizi ödüllendirebilirsiniz. Yaşasın. Ah hayır, paylaşmayı aklının ucundan bile geçirmiyor. Hadi ama. Bu şimdiye kadarki en mükemmel atıştırmalık. Ah, oyun başladı kızlar. Biraz yardımcı olur musun güvenlik? Bu hiç adil değil. Üzgünüm Rina. Olamaz. Belki de en alttan başlamak o kadar da iyi bir fikir değildi. Bunca yıl dünyanın en pahalı okulunda okuyup hiçbir şey öğrenemedin mi? Aç bakalım. Uuu la la, her türlü farklı tatlar. Acaba hangisiyle başlayacak? Kötü bir seçim değil. Nefis çikolatalı kraker, tam isabet. Rina'ya ise sadece çilekli bir kraker. Hay aksi, bu Rina'yı hiç memnun etmedi. Işıltılı mücevherler, hemen yapıştır onları. Nefis çilekli krakerlerini süslemeye başladı. Ha ha. Ama neden? Val bak. Çünkü buradaki zengin dostumuz sadece lükse düşkündür. Mücevherli tatlılar yalnızca onun olmalı. Değiş tokuş. İkisi de bu takastan oldukça memnun gibiler. Selfie zamanı. Çok tatlılar. Tatlılarınızın tadını çıkarın. Yeşil çay, kurabiye ve çilek. Adeta lezzet patlaması. Uzun ve yorucu bir selfie seansından sonra nihayet yemek zamanı. İçinde devasa büyüklükte bir gökkuşağı çubuğu olacağını kim bilebilirdi ki? Ve o Rina'nın olabilirdi. Rina için kötü bir ticaret anlaşması oldu. Gerçekten kötü. Tadını çıkar Val. Enfes görünüyor. Hmm.
Açız açız. İşte pizzadan küçük bir dilim alın. Bu söylediğim Keri için geçerli. Ee, Kelly'nin pizzasını dilimleyebileceğimizi pek sanmıyorum. Bu şeye ne olduğunu bilmek istemiyorum. Her neyse. Keri'nin pizzasında bir şey eksik. Şu peynirin kokusu burnuma geldi. Bu peynir oldukça üst düzey. Bu da ne? Huh, bu koku senin için Kelly. Ama başka hiçbir şeye benzemeyen bir lüks bu. Kelly sırt çantasını alıyor. Bunu sana söylemekten nefret ediyorum ama sırt çantam. Ha. Keri bir dilim yemek için alıyor. Sen benimsin, seni tatlı şey. Hmm. Kelly, ne? Çantandan fare mi çıktı? Orada ne işi var? O da rekor sürede temizlendi. Bayağı etkileyiciydi. Sen çok iyiydin minik fare. Açın. Altın yumurta mı? Ne kadar da güzel. Ve Jess için minicik bir tane. Her zamanki gibi ama o halinden memnun. Amina. Hadi şu yumurtayı görelim. Aa, evet. Uzaktan kumanda mı? Ha. Bir düğmeye basın, herhangi bir düğmeye. Sürpriz yumurta aynı zamanda çok iyi bir çikolata kaşığı yerine kullanılabilir. Harika. Bir daha. Hayır. Bu lanetli kumandanın işi olmalı. Aç kapa, aç kapa, beni deli ediyorsun. Hadi ama. Jesse sinirden patlamak üzere, hadi. Amina, yapma. Bu kadar yeter. Bu bize yardımcı olacak. Mini bir uzaktan kumanda. Ne işe yarıyor? Güzel bir şeye benziyor. Ah hayır, neler oluyor? Aman tanrım. Çeşmemizi kartona mı çevirdin? Ah! Hazırsanız kek zamanı. Mm-mm-mm. Bir fikrim var. Şeker. Onları pastanın üstüne yerleştir. Ve bitti. Şu güzelliğe bak. Ve son bir dokunuş ballı jöle. Aman tanrım. Çok tatlı. Evet Mel. Harikasın. Hmm. Jess? Ha?
Arı kovanı mı? Jess, Mel! Arılar balı sever. Mel şimdi yandın. Oh hayır! Kaçsan iyi olur. Jess neden? Ah hayır. Hemen doktoru aramalıyız. Kulaklara bir bakın. Artık kilometrelerce uzaktan duyabilir. <laughs> Çok komik. Mel Jess'in bundan ucuz kurtulmasına izin vermeyecek. Bay Güvenlik. Ah Jess, şimdi gerçek şakayı göreceksin. Evet, Bay Güvenlik. Ah, bir saniye bekleyin. Hmm. O ufacık çantada nasıl bu kadar çok şey var? Altın topun çantası mı? İşte buldum. Dev kulaklıkların bu kadar işe yarayacağını kim bilebilirdi ki? Hayır, lütfen bana Jess'in neden dev kulaklıklara sahip olduğunu sormayın. Cevabı ben de sizin gibi bilmiyorum. Ha, İkinize de afiyet olsun. Hmm. Ve tabii ki Mel, sana da teşekkürler. Mm, mm, mm. <laughs> İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Her zaman yeni bölümler çıkıyor. Bu yüzden abone olduğunuzdan ve zile bastığınızdan emin olun. Görüşürüz. Hoşçakalın.